Evet arkadaşlar. Az önceki video çok kötüydü. Arkadaşlarım var ya arkadaşlarım, onlar gitti, çok güzel oldu ya.
Evet, bayağı ses yapıyorlardı. Bugün burada ben de varım.
Aynen bayağı ses yapıyorlar.
Erdem'in yanında.
Aynen ya.
Bu arada ben de on iki yaşındayım.
Bu arada ben Erdem, dokuz yaşındayım.
Evet, zaten seni biliyorlardı. Evet, artık herkes susuyor. Direkt paten, direkt yarışa git.
Bu da yarış.
Pizzacı, pizzacıya gitsene.
Bir dakika gideceğim. Oğlum seçmene ne gerek var lan?
Değil mi?
Zaten beşinci level oldu. beşinci level de son level ha. Bir de.
Sen beş level misin?
Hayır, köpeğim beş level. Lan uçamadık ya. Pizzacıya gideceğim.
Ee, bu oyun kaç level?
Bu oyun.
Evet.
Ben kaç level? Ben mi?
Evet.
Kaç level? Bilmiyorum ki ya. Ha bak pizzacı burası. Şuraya gidiyorsun.
Evet, çalışıyor.
Ama buraya basıyorsun. Ondan sonra başla deyip çalışıyorsunuz arkadaşlar. Direkt süre önemli değil. Yeter ki dağıtmak önemli. Yeter ki dağıtsın arkadaşlar.
Ama kırk saniye şeyi var. Belli bir zaman lazım sanırım.
Hayır.
Evet bak yüz altmış altı saniye kaldı. yüz altmış üç. yüz altmış saniye kaldı.
Oğlum biz yüz altmış saniyeden önce bitiririz.
Aynen. Kişi başı seksen saniye. Biz altmış kala falan yani.
Ne buradan? Lan sana pizzanı. Ne? Sen maksimum seviye zaten. doksan altın mı?
yüz elli daha fazla olmuyor muydu?
Aynen yüz elli.
yüz yirmi oluyordu.
Aynen. Ne yapalım ha? Ne yapalım? Eve mi gidelim? Ne yapalım? Eve gid eve gidelim de biraz patenimizi verelim.
Oğlum su dedik, banyo yaptırdık.
Sen banyo yap.
Ya <laughs> burada banyo yapma yeri yok. Ha bu.
Varmış. Nasıl olmaz oğlum lan? Duş ne işe yarıyor?
Ben oğlum duşa tuvalet yapmaya falan da gerek yok ki. Oğlum arkadaşlar şey.
Evet. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma. Neden üstümüz giyinik duş alıyoruz?
<laughs> Evet. Çok saçma. Ya üstümüzü çıkarıp da duş alabiliriz. <laughs> Daha ayıp olur yani. İşte arkadaşlar köpek mal gibi başını sallıyor. Sosis adam. Ve uçan kaplumbağa.
Ha bu iyi.
<laughs> Aynen bunu izle.
Bu iyiymiş.
Yatağımıza da girelim.
Oh mis.
Oh oh yandan yandan. Hadi çıkalım bamdan bamdan. Biraz da boku izleyelim arkadaş. Biraz da boku izleyelim. Arkadaş.
Ayıp Erdem. Çok da değil aslında.
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse. Evet bakalım.
Aynen.
Erdem'in kanalına bakıyorum arkadaşlar şimdi.
Şu anda canlı yayın gözükmüyor.
Evet diyorum.
Söyleyeyim.
Erdem'in kanalına bakacağız.
Ama gözükebilir.
Önceki videoları, önceki videoları e,
İki tane var zaten arkadaşlar. Bugün bir tane çektim, bir tane de otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir'de çektim arkadaşlar.
evet Erdem'in ikinci Erdem'in ilk videosu otuz dört görüntüleme almış. Evet Erdem'in ilk videosu.
Benim ikinci videom kaç görüntülenme almış?
Erdem'in bir dakika onuna bakacağız. yirmi üç görüntülenme almış.
Oo, bayağı güzel.
Erdem'in ilk videosu. Erdem'in ilk videosu yirmi üç görüntüleme almış. İzleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Aynen ediyoruz ediyoruz teşekkür ediyoruz.
Ee, ediyoruz. on abone olmuşuz. Tabi daha, daha yeni açtığım için kanalı normal.
O da bana olmuşuz. Aynen.
Evet. Evet, Slaycan Görer yorum yapmış. Devamını bekliyoruz. Sağ olasın, yardımcı oldun. Ee, ona da çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Eğer hala abone olmadıysa onun da abone olmasını diliyoruz.
Aynen. Adam efsanevi yumurta almış ya. Hı.
Adamın eve bir bakalım. Güzel midir?
Evet bakalım.
Kötü müdür?
Ee, ikinci videomuz ikinci videomuz altı beğeni almış.
Adamın eve bak lan. İkinci videomuz yedi beğeni oldu.
yedi beğeni, yedi beğeni almış ikinci videomuz.
Aynen. Aynen kanka.
yedi beğeni on aboneyiz.
Çok kötü ya. Her her like atanlar abone olmasını istiyoruz.
Evet bakalım.
Kan kankalarım.
Yani
Aynen. Bayağı kötüsünüz ya.
ee, diğer videomuz pek izlenmemiş. sekiz beğeni otuz dört görüntüleme. Arkadaşlar otuz dört kere izlemişsiniz. sekiz kere beğenmişsiniz. Lütfen izleyen herkes memnun kaldıysa
Beğeni atsın ne olur.
yani
Yani yani yani.
izliyor, izliyorsunuz ondan sonra beğenmiyorsunuz.
İzliyorsunuz. İzliyorsunuz beğenmeyi e, izliyorsunuz beğenmiyorsunuz. Beğenmedikçe de abone olmayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Yani lütfen abone olun, like atın ve bin, bin görüntülenmeyi geçin.
Evet. Ee, arkadaşlar şimdi söylemek istiyorum. Abonelik ücretsiz bu kanalda. Yani ücretli abonelikler oluyor.
Aynen.
O yüzden ücret
Katılmak da ücretsiz. Katıl biz. Katılın yani.
evet.
Katılmak ücretsiz. Katılmayı ücretli yapmadık. Siz siz katılın diye.
Her şey ücretsiz. Abonelik de ücretsiz olduğu için yani sizden para alırlar falan diye abone olmamaya korkmayın.
Aynen. Korkmayın. Biz doğru söylüyoruz. Yani e, şey yalan söylüyoruz diye şey yapmayın arkadaşlar. Biz doğrucuyuz. Bir de kanalı ilk açtığımız için. Köpeğime bak hemen geldi. Adamın eve bak lan, çok noob. Evet Mesut, ne yapalım? Kaymaya mı gidelim, ne yapalım?
Aynen bence kaymaya gidelim. Biraz para kazanın.
yüz elli milyon lira. Yaparsın. Dur bir dakika seni götüreyim.
Koşuya gibi kayacağız değil mi?
Bak şöyle paten yarışı bu aslında.
Evet tamam.
Kanka. Bakın. Bak. Ben senin için bir tur atlayayım istersen bak. Böyle gidiyorsun işte.
Ha tamam tamam.
Böyle böyle.
Oradan zıplıyorsun.
Buradan böyle kolay geçme yolu var. Köpeği boş ver he. Köpeği eline falan da alma.
Tamam tamam.
Buradan böyle zıplarsan daha hızlı gidebilirsin. Şöyle. Bak sana bir tane taktik göstereceğim morlarda.
Tamam biliyorum zaten.
Taktik göstereceğim. Bak bunun üstüne zıplayacağım. Ondan sonra yine zıplayacağım. Daha çok yere gidiyordu da ben yap yapamadım işte. Biraz da dans oynayalım ya.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about.
Kanka gördüğün gibi işte. Tamam. Tamamdır kankam. Başlayabilirsin. Oradan ilerliyor. Şuradan zıplıyor. Şuradan dans atıyor. Şuradan da ilerliyor. E, şurada, şuradan da sohbet. Tamam.
Neden bu ekran bu kadar büyüdü birden?
<laughs> Kankam böyle yapacağım.
Ha tamam tamam.
Sıra önemli değil ha bu arada.
Tamam biliyorum.
Birinci olamam, iki, sonuncu olurum falan filan. Kankam biraz üstte yapsana. Ha oynat böyle. Bu, bu direkt şuradan şöyle girince şey oluyor.
Ben de.
Şuradan şuradaki şeyler.
Ben de, ben de, ben de, ben de. Ben de değil, ben de değil, ben de değil.
Ne oldu sana? Oğlum üstte yapsana.
Herkes kırk kırk beş saniye atıyormuş. kırk kırk beş saniyede gidiyormuş. Bakalım ben kaç saniyede gidiyorum.
O kırk beşi geçti.
kırk altı, kırk yedi. İlk defa oynadığım için.
Tam. Aynen ilk defa oynuyor arkadaşlar.
elli üç, elli dört.
Ben de ilk oynayınca ben ilk oynayınca altmış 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 beş yapmıştım. Üzülme kardeşim.
Oha! <laughs> Ben bayağı iyi yaptım o zaman. elli üçte yaptım ben sanırım.
Hayır elli elli üç değil.
elli, elli altı falan oldu. elli altı falan oldu.
Sen elli beş yapmışsın.
elliye beş yaptım. Yani. Ama herkes kırkta falan yapıyormuş.
Diyebiliriz yani.
kırk kırk beşte. Öyle dediler.
Aynen ben ben en iyi kaç yapmışım?
Kaç?
kırk iki kırk iki nokta doksan iki salisede yapmışım. Yani diye e, sekiz salise aynen doksan üç diyebiliriz.
Yani normal işte. Çok da
Çünkü e, e,
kırk iki kırk üç lira.
kırk kırk üç diyebiliriz. Neden diye? E, çünkü şey
Yani küsuratı yakın olduğu için.
aynen. Aynen sekiz salise daha olsa köpeğimiz acıkmış ya, hemen götürelim. Hmm. Bu arada adımız Troy.
O
Yani sigara iyi. <laughs> Şimdi arkadaşlar biraz
o yirmi beş görüntülenme olmuş. İkinci videom. Hala on az oluyor zannediyorum.
şimdi arkadaşlar Birazdan size e, Brawl Stars şeyimi göstereceğim. Hesabımı. Bu arada kötü falan demeyin ha. Baya güzel. Ben Brawl Stars'a giriyorum arkadaşlar.
Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna gelmedik.
Hayır, az sonra Brawl Stars'a girelim. Ayrı ayrı olsun. Değil mi yani?
Aynen. Aynen aynen.
Ayrı ayrı olsun.
Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.